Milan Sportif Direktörü Antonio D'Ottavio, Fenerbahçe'nin Boşnak orta saha oyuncusuyla ilgilendiğini açıkladı. İtalyan ekibi, Pioli'nin kadroda tutmayı düşündüğü Krunic'i ancak iyi bir teklif gelmesi halinde satmaya sıcak bakıyor. Fenerbahçe'nin orta saha adaylarından biri Rade Krunic. Fenerbahçe, yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için resmi girişimlere başladı. Milan'ın sportif direktörü Antonio D'Ottavio, Sport Digitale'ye yaptığı açıklamada, Fenerbahçe'nin Krunic'e ilgisini yalanlayamam. Ancak transfer hakkında resmi görüşmelere başlamak için henüz erken, ifadelerini kullandı. Sarı lacivertlilerin kısa sürede ilk teklifi İtalyan devine sunması bekleniyor. Ancak Rade Krunic, Milan'ın satış listesine koyduğu isimler arasında değil. Teknik direktör Stefano Pioli, Boşnak orta saha oyuncusunu yeni sezonda takımda düşünüyor. Bu nedenle Milan'ın, ancak iyi bir teklif gelmesi halinde Krunic'i satmaya sıcak bakacağı belirtildi. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon Milan'da otuz dört resmi maçta forma giyerken, bir gol attı ve bir asist yaptı. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.